Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi ilk online mezuniyetini 1 Temmuz 2020'de ADÜTV YouTube kanalı üzerinden gerçekleştirdi. Öğrencilerinden ayrı kaldığını ve onları özlediğinden bahseden Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Gençsoylu ile röportajımızı gerçekleştirdik. Hocam öncelikle Ziraat Fakültesi olarak ilk online mezuniyeti siz düşündünüz, siz gerçekleştirdiniz. Bununla alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, yani bundan yaklaşık bir mezuniyetten önce bir hafta kadar öncesi küçük kızım bana bir gün otururken dedi ki baba, şu anda da 4. sınıfı bitirdi. Kendisi dedi ki baba dedi, biz dedi mezun olamayacak mıyız dedi, bu heyecanı yaşamayacağız mı diye sorduğunda tabii biz de muhtemelen yapacaklardır diye düşündük. Sonra bunu kendi aramızda konuşurken ya dedik bizim öğrencilerimiz de var. Biz neden bu öğrencilerimizi mezun etmeyelim diye. Benim de kendi fikrimden, kızımdan gelen bir şimşekle diyelim artık böyle bir mezuniyet kararı aldık ve kısa zaman içerisinde de rektörümüzle görüştük, rektör yardımcımızla görüştük. Onların da onayı aldıktan sonra böyle bir işlem yapmaya karar verdik. Tabii şu da var, biz öğrencilerimizden uzun süre ayrı kaldık. Hem onları özledik ama sonuçta 311 tane öğrencimiz var. Her öğrencinin hayalidir mezuniyetini görmek. Dolayısıyla biz de bu fikirden yola çıkarak öğrencilerimizi uzaktan da olsa bu sevinci yaşatmak arzu ettik. Her ne kadar buraya gelememiş olsalar da televizyonlarından aileleriyle beraber sadece Ziraat Fakültesi'nde değil, Türkiye'nin her yerinden öğrencimiz var. Bu sevinci Türkiye'nin her yerinde tüm öğrencilerimize yaşatmak istedik. Hani gönül isterdi ki burada olsun ama maalesef bu yıl bunu gerçekleştiremedik. İnşallah seneye tekrar burada Ziraat Fakültesi'nde tüm öğrencilerimizi hep birlikte gönül gönüle, omuz omuza tekrar bir mezun olma şansını elde ederiz diye tekrar düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam bizi makamınızda ağırladığınız için.
Bizler teşekkür ederiz. Ben ayrıca İletişim Fakültemizin dekanına, sizlere, asistan arkadaşlarımıza, hepsine bizlere sağladığınız yardımlardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir birliktelik oldu İletişim Fakültesi ile de beraber. Umarız bu Türkiye'nin her tarafında uzaktan da olsa bu yayının tüm öğrencilerimize ulaşması en büyük arzumuz. Bu vesileyle de sizlere de ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Teşekkürler. Bahçe bitkileri, bitki koruma, biyosistem mühendisliği, peyzaj mimarlığı, tarım ekonomisi, tarımsal biyoteknoloji, tarla bitkileri, toprak bilimi ve bitki beslenme, zootekniği gibi 9 bölümden 311 öğrenci Ziraat Fakültesinden mezun oldu.